Küçük bir tebessüm, içten bir selam, dosta hatır soran bir iki kelam. Kısaca diyor ki insana İslam, ihlasla yaptığın her şey ibadet. Doğuştan var olan iman özüyle, ilimler kaynağı Kur'an sözüyle, maddeye hükmeden gönül gözüyle, her şeyde bir mana görmek ibadet. Kalbin istem dışı vuruşlarını, göklerin direksiz duruşlarını, maddenin verdiği ipuçlarını akıl tığlarıyla örmek ibadet. Bahar tenindeki binbir kokudan, binbir kanattaki renkli dokudan, balıktaki pul pul gümüş takıdan, onu var edene varmak ibadet.